Merhaba Terazi Burcu arkadaşlarımız. Hoş geldiniz Dengeli Tarot kanalına. Ay Burcu, Güneş Burcu ve yükseleni Yengeç olan arkadaşlarımıza gelsin bu açılım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım birinci ayda, Ocak ayında, yeni senede öncelikle e, şey yeni yılınız şimdiden kutluyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir yeni yıla girersiniz. Sevgili terazilerin, şimdi başa çektik, şimdi teraziler geldi sıraya. Bakalım bu teraziler, terazi burcu arkadaşımız ne yaşıyor bakalım. Şuradan iki tane alasım geldi. Vallahi içimden geldiği gibi alıyorum kartları. Evet. Oo, bir tanesi attı. Onu almak zorundayım şimdi. Ne attı bakalım. Ben de merakla bakıyorum. Hmm. Evet. Neyse onu almadım. Ama sevgili teraziler, sizin için ne gösteriyor? Nedir önemli olan? Önemli, önemli olan konu nedir sizler için? Şöyle. Evet. Arkadaşlar sizlere şu burç yorumlarında yetiştirmeye çalışıyorum. Evet. Sevgili teraziler, siz siz neyi duymanız lazım, bilmeniz lazım. Sizde neler oluyor, neler bitiyor bakalım. Sevgili teraziler. Evet. Şimdi e, ne diyorduk? Ne diyorduk? Ne diyorduk? Şurada bir aşk kartlarından da size bir kart çekeyim. Evet, bakalım. Aşk anlamında ne oluyor sizde? Bakalım. İki de bu zaman kartlarından alalım ve açalım bakalım sevgili teraziler. Hmm. Şimdi iş kariyer sizin için önemli olabilir. Bakın burada Oğlak Burcu'nu gösteriyor. Oğlak Burcu nedir? Hedef odaklı. Yani hedefe, zirveye e, tırmanmak, kariyer, iş, güç ve burada da çok başarılı olacağınız, mücadele ediyorsunuz. İşiniz bakın burada e, Mars'ta gösteririm. Mars, Mars gezegeni, eylem var burada, ateş var, hareket var. Yani hareketli bir sürece girmiş olabilirsin, hareketli bir işe girmiş olabilirsin. Çok böyle efor e, sarf etmen gereken bir işe girmiş de olabilirsin diyor. Aynı zamanda. Evet, bakalım devamını açalım burada.
Kılıç dörtlüsü, kılıç kralı, denge kartı, evet, kupa dörtlüsü, e, kupa beşlisi. Nedense bu biraz önce de çıktı. Evet, biraz burada ne oldu? <laughs> Patronlarla biraz ara, ara, arada mı kaldınız diyesim geldi. Şimdi sevgili Terazi Burcu, burada hem hava elementi var. Bakın burada Kılıç Kralı. Bu neydi? Kova Burcu. Kova ve Terazi. Terazinin kendisi bu. Burada bu bir şekil yorulmuş. Hem yorulmuş hem üzülmüş. Ne olduysa bir e, üzen taraf olmuş. Acaba diyesim geldi. Acaba burada hmm, duygusal anlamda sanki ne bileyim biraz böyle isteksizlik mi var sizde? Yani böyle biraz kılıcınızı kaldırasınız var. Herkese bir söyleyesiniz var. Ee, <laughs> sövesiniz var diyecektim burada neredeyse. Yani böyle bir e, yorgunsunuz yani. Neden böyle? Bazı e, iş, iş yerinde olabilir. Bakın burada, çünkü burada diyor ki iş yeri, kariyerle alakalı sizin e, bazı efor sarf ettiğinizi, çok yorulduğunuzu, mücadele ettiğinizi, bazı durumları aşmanız gerektiğini söylüyor. Yani belki yeni bir işe girdiniz olabilir. Burada bir e, durum var. Aslında bu işi ne bileyim bir yandan diyorsunuz çekip gideyim. Burada bir e, karı koca arasında da olabilir. Be- belki bir sıkıntı yaşadıysanız, hani bir fikir ayrılığı da olabilir. Düşünceler var burada. Konuşmalar, iletişimler var. Ama neden diyesim geldi. Maddi sıkıntı olabilir. Bakın burası hem diyor maddi sıkıntı. Biraz gelir e, hem kariyer, e, kariyer derken hem iş, çalıştığınız işte yani fazla para e, kazanmıyor olabilirsiniz ve de bu da sizin e, özel hayatınızı ya da aşk hayatınızı etkiliyor olabilir diyor. Bir, ikinciye burada bir yerden gitmek zorunda kalmışsınız. Sanki e, ne bileyim e, orada huzurlu değildiniz. Belki para yetmedi. Para eksikliği olduğu için bir iş yerinden gitmek zorunda kaldınız. Burada bir patron var. Patron var. Şimdi benim kızım da şey terazi ve kocası Koç burcu. Sanki onlara denk geldi. Allah Allah. <laughs> Neyse, belki bir Koç burcu e, partneriniz var. Değilse bile Kova burcu olabilir. E, hava elementinden ya da ateş elementinden. Çünkü burada hmm, belki de patron da olabilir bakın burada. Şimdi patronla bir anlaşmamazlık, bir durum yaşamış da olabilirsiniz. Yani fikir ayrılığı ya da ne bileyim ben bunu istiyorum, şu o, o, o onu söylüyor, böyle oluyor. Ya da sözler veriliyor, yerine tutulmuyor. Ondan sonra oradan çekip gitmek zorunda kalmışsınız. Burada hakkınızı aramak istediğinizi, belki de iş yeri değiştireceksiniz. Burası neymiş böyle? Bir anlayamadım orayı ben pek. Birazcık açıklayalım.
Es, es wird bald klappen diyor. Hani şimdiye kadar e, işiniz istediğiniz gibi gitmediyse burada birazcık e, moralinizi düzeltmenizi gerektiğini söylüyor. Yani burada çok e, fazla dar görüşlü olmayın lütfen. Çok fazla da kafa çalıştırmayın. Çünkü burada e, sıkıntı var. Belli ki bir sıkıntı var. Ama ne sıkıntısı? İş, kariyer anlamında olabilir. E, patronlarla anlaşamıyor olabilirsiniz. Ya da işverenle ne bileyim e, burada bir şey var. Fikir ayrılığı. Nedir bu? Yani sen bakın yine bir şey çıktı. Bu <laughs> dedim ya. Hmm. Neymiş burası neymiş? Kılıç dörtlüsüne bir bakalım. Kılıç dörtlüsü nedir? Oh. Bir yerden çıkmışsınız sanki. Hani bir iş yerinde belki de siz daha e, istediğinizi bulamadınız. Bir hayal kırıklığına uğradınız. Orayı terk etmek zorunda kaldınız. Neden? Çünkü burada bir otorite bir kişiden bahsediyor. Bir ya da iki pat, şey patronunuz var. O da olabilir bakın. Burada e, iki patron da olabilir. İşvereniniz olabilir. Burada bunlarla bir anlaşmamazlık yaşamış da olabilirsiniz aynı zamanda. Burada bazı kişilerle ters düşmüş olabilirsiniz ve orada orayı bırakıp ters şey bırakıp terk edip gitmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ama diyor ki neyse do- doğru kararı verdin. Evet, burada biraz mobbing gibi bir durumu da aldım. Ama yani burada nedir bu e, şeyi? Nedir bu şey ne bu üf, tılsım beşlisi nedir? Ama yine bakın burada denge. Hmm. Burada durum diyor düzelecek. Bakın burada orada e, acaba doğru muyum? Ben burada e, yani tatmin değilim. Ben burada olmak istemiyorum. Çekip gitmek istiyorum dediğin e, durum diyor düzelecek. Doğru mu anladık? Düzelecek mi? Evet, burada başka bir yöne yönelebilirsiniz. Başka bir işe e, bir fırsat önünüze gelebilir. Bazı burada değişiklikler olacağını söylüyor sevgili terazilerin hayatında. Zaten burada çok e, konuşmalar var, iletişim, e, her kafadan bir ses çıkıyor sanki. E, telekomünikasyon diyor bu kılıç altılısıyla birlikte. Konuşmalar, iletişimler var. Evet, yanlış konuşmalar da var. Yani yanlış e, nedir bakın kılıç beşlisi. Arkanızdan konuşmalar ya da sizi farklı yöne hmm, ne bileyim aşağılamalar da olabilir. Bakın burada bunu da söyleyeyim. E, yaptığınız işi takdir göremiyor olabilirsiniz. Çünkü bunu da aldım. Konuşmalar pek de güzel değil yani arkanızdan.
Aldanabilirsiniz diyor. Evet. Ama burada her ne yapıyorsanız, eğer değişim buraya çekip gittiyseniz, karar verip değiş, çekip gittiyseniz daha iyi bir iş yerine girebilirsiniz. Burası ne? Evet, burada da bir şey var. Ama bakın burada aslar var. Size yeni bir şanslar da olabilir. Burada aile içerisinde de bir sorun da olabilir. Bakın bunu da anlatayım. Yani e, gerçekten e, karı koca arasında ya da iki e, partner arasında, yani partnerinizle birlikte e, burada anne baba temaları olabilir. Bir, ikinciye iş konuları olabilir. İşveren olabilir. Burada bir sürtüşmeler ya da iş değişiklikler, para sıkıntısı, para kavgaları, e, kavgası demeyeyim de e, para meseleleri ortada geziyor belli ki. Para meseleleri ortada geziyor. Şurası ne diyor? Ee, Der Garten der Geister. Burada bir şeyi tamamen e, yeni başlatmak istediğinizi söylüyor. Hmm. Burada bu hastalık mı var diyesim geldi. Biri mi hasta? Şuraya bir bakalım hele. Ne anlatmak istiyor? Wankelmütig, kararsız. Burada bakın bir, bir işte kararsız kalmışsınız. Net karar verin diyor. Bir karar aşamasındasınız. Siz bir değişiklik yapmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilemiyorsunuz. Çünkü burada fikir ayrılığına düşüyorsunuz. Benim tarafımdı, senin tarafımdı derken ikili ilişkilerde burada bir arada kalan bir durum var. Ne anlatmak istiyor burası? Şuraya bir bakayım. Bakalım. Evet, aşk var burada. Seçim yapmak, karar vermek. Ama aslında güzel. Hani burada bir yerden bir yere gitmeniz lazım. Şimdi ne anladım burada? Bir kararsız durum var. Hem iş konusunda hem e, ikili ilişkilerde de olabilir. Burada net karar vermeniz gerekiyor diyor. Ne yapmak istediğinizi iyi bilmelisiniz. Şurası ne diyor ya? Bazılarınız sanki çekip gitmek istiyor. Olduğu yerde hiç memnun değil. Yani bu olabilir, ev olabilir, yuva olabilir, her şey olabilir. Burası ne anlatıyor dedim. Evet. Hmm.
Tamamen böyle e, ne bileyim kısıtlanmış mı hissediyorsunuz kendinizi? Özgürleşmek mi istiyorsunuz? Bir yerden çekip gitmek. Ondan sonra o kafanızdaki bütün e, soru işaretlerine bir cevap mı arıyorsunuz? Böyle bir bir sıkışmış bir enerji aldım yani. Gerçekten sıkışmış bir enerji var sizde sevgili teraziler. Ama burası aynı zamanda yani bazılarınız yeni e, şey iki seçenek arasında kalabilir eğer bekarsanız. Bazılarınız gerçekten burada ben doğru bir ilişkide miyim diye sorgu e, sorgulayabilir. Bazılarınız <laughs> patronuyla sorunu olabilir. Bazılarınız ev, yer, yurt değiştirmek istiyor olabilir. Kendi tarafına gitmek istiyor olabilir. Ailelerde de birazcık sorun olduğunu gördüm burada. Ee, yani benim tarafım senin tarafın diye bir kavga var sanki burada. Ama burada diyor aynı yay gibi ol. Bak yay, yay nedir? Hani, hani burada gezmek de olabilir. Şimdi yay burcunun kendisini anlatıyor. Hani ne bileyim seyahatler olabilir ya da kendisini e, daha böyle sanki yay burcu gibi değil de daha çok böyle baskılanmış hissediyor olabilir. Ama burada diyor ki kendi istediğini söyleyeceksin. Gerçekten de söyleyeceksin, ifade edebileceksin, dile getirebileceksin. Konuşmalar var. Çok böyle kılıçlar var burada çünkü. Ne diyor daha? Evet. Ama bunun bir orta yolu bulunuyor. Bakın burada bu e, kısır döngü ya da hastalık her neyse ya da bir kayıp her neyse bu durum, bu sıkıntı, bu hastalık da olabilir ya da bir kayıp olabilir. E, Bir şey var ama bunu düzelteceksiniz yani. Bu durumu düzelteceksiniz. Bir orta yolunu bulacaksınız daha doğrusu. Bir orta yolu bulunacak burada. Ama güzel kararlar da alınabilir diyor aynı zamanda burası. Tekrardan bakın kupa onlusu, mutlu olmak istiyorsunuz. Maddi manevi gerçekten e, konfor alanınızda mutluluk sizlerin olabilir. Bazı kararlar almak isteyebilirsiniz. Belki ev ev taşımak e, gibi köklü bir değişim. Bakın burası aynı zamanda onu da anlatıyor. Köklü bir değişim ama burada bir para sıkıntısı var. İşte senin tarafındı, benim tarafımdı ya da ailelerden destek, yardım da olabilir diyor. Neyse hakkınızda hayırlısı sevgili teraziler. Her neyse yeni yıla inşallah yeni yılımız şimdiden kutlu olsun. Her şey hayrınıza <laughs> gelsin inşallah. Net güzel kararlar alabilirsiniz. Önünüz aydınlansın diliyorum. Evet, inşallah Ocak ayında tekrardan görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.